Canlı yayına geçtik. Hayatınıza mektup yazmayla ilgili önemli bir konu. Pardon, bu arada bir çayımı alayım ki mektubu çok rahat yazabileyim, değil mi? Siz de birçok fedakarlık, birçok gayret edebilirsiniz ama mutlaka kendinizi aklınızda tutarak, kendiniz kendinizde barışıp, kendiniz kendinizde kalarak, kendiniz kendi hayatınızın direksiyonunda olarak birçok faaliyet yapabilirsiniz. Günlük tutarken eskiden biliyorsunuz sevgili günlük diye yazılar yazardık. Birçok kişi yazdı. Belki hatta zaman zaman günlükleri okundu, mutlu oldu, mutsuz edildi, memnun olundu, sırlar açığa çıktı ama biz de yazmaya ve dertlerimizi anlatmaya devam edeceğiz. Yoksa sürekli içimize atarsak sinir, stres, gerginlik, kaygı, takıntı şeklinde vücut bunu dışarı atmaya çalışacak. Çünkü vücudumuz, beynimiz, zihnimiz sürekli özellikle kötü duygu ve düşünceleri ve acıları e, yanında taşıyarak e, bir çöplüğe, bir e, kokuşmaya neden olabilir. Bundan dolayı ergenlerin ve yetişkinlerin de hayata mektup yazabilecekleri fikri aklımızda geldi. Aklımıza geldi. Bunun insanları daha ciddi anlamda mutlu edeceğine, psikolojik anlamda daha sağlıklı olacağına inandık. Çünkü bunları biz e, elbette tecrübelerimize göre söylüyoruz ve bununla birlikte neler yapıyoruz? Araştırmalara bakıyoruz. Araştırmalara göre yaşama mektup yazmanın birinci faydasını bundan önceki yayınımızda My Life T V Türkiye kanalında izleyebilirsiniz. İkincisini söyleyeceğim. Stanford Üniversitesi tarafından yapılan araştırmalara göre yazma faaliyetinin konuşma becerileri üzerinde birçok etkisi bulunduğu açıklanmış. Kendinizle iletişim kurmanın en basit yöntemi olan yaşama mektup yazma sayesinde iletişim becerilerini de geliştireceksiniz. Biliyorsunuz iletişim becerileri gelişmiş kişi duygu düşüncelerini, fikirlerini en estetik, en uygun, en güzel diplomatik, psikolojik, pedagojik ve sosyolojik dille ifade edebilir. İfade edince top ondan çıkmış olur. Karşı taraf ve muhatap, hatta hayata mektup yazdığımız defterimiz veya bilgisayar dosyamızda bu yerleşmiş olur. Bu emaneti İnteraktif etkileşim için karşı muhataplarımıza veya kendi defterlerimize bırakarak e, takıntılarımızla, kaygılarımızla, dertlerimizle baş başa olmayıp kendimizle ve sevdiklerimizle baş başa oluruz. Hem de fikirlerimiz, düşüncelerimiz kaybolmamış, hedef ve amaçlarımız son tarihleriyle ve planlanan çerçevede ya gerçekleştirilir, ya revize edilerek gerçekleştirilir ya da olmayacağı zaman içinde kabul edilip başka projelere sıçrama e, fırsatı rampa olarak bile kullanılırlar. Şimdilik bu kadar ama sizler hayata mektup yazmanın faydalarını merak ediyorsanız mutlaka merak ediyorsunuzdur. w w w nokta ekrem culfa nokta com adresinden bunları öğrenebilirsiniz. Hoşça kalın, dostça kalın, kendinizle ve bizlerle kalın efendim. Sevgiler, selamlar.